Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, İsveç'ten flash karar geldi. Kur'an-ı Kerim hedef alınmıştı. Kıymetli izleyenler, İsveç Dışişleri Bakanlığı yirmi sekiz Haziran'da Stockholm'de bir caminin önünde Kur'an-ı Kerim'in yakılmasının ardından açıklama yaptı. Bakanlık yeni alınan kararları duyurdu. İsveç hükümeti Kurban Bayramı'nın ilk günü başkent Stockholm'deki bir caminin önünde Kur'an-ı Kerim'in yakılmasının ardından sınır kontrollerine dikkati çekerek önemli kamu menfaatlerini tehdit eden kişilerin ülkeye girişini engelleme hakkına sahip olduklarını ve yeni tehditleri önlemek için çabalarını artırdıklarını bildirdi. İsveç Dışişleri Bakanlığı yirmi sekiz Haziran'da Stockholm'de bir caminin önünde Kur'an-ı Kerim'in yakılmasının ardından bu provokasyona izin vermesi nedeniyle gelen tepkiler üzerine hükümetin bu tür olayların önüne geçilmesi için aldığı tedbirlere ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada İsveç hükümetinin Mayıs'ta sınır kontrollerini yeniden uygulamaya karar verdiğine işaret edildi. Bu kararın başlıca nedeninin Kur'an-ı Kerim'in yakıldığı önceki gösterileri gibi olaylarla bağlantıları İsveç'e yönelik tehdidin artması olduğuna dikkat çekilen açıklamada, hükümet kararında ayrıca bu kontrollerin yeri, niteliği ve kapsamında kamu düzeni ve güvensizliği açısından gerekli güncellemelerin yapılacağının açıkça belirtildiği hatırlatıldı. Açıklamada Adalet Bakanlığı'nın yirmi sekiz Haziran Çarşamba günü Stockholm'un merkezinde düzenlenen gösteriyle bağlantılı son olaylar ışığında İsveç Polis Teşkilatı'nın sınırlarındaki kontrolleri nasıl organize konusunda bilgilendirildiği ifade edildi. İsveç Polis Teşkilatı'nın kontrollerde gerekli ayarlamaları yaptığı ve tehdidi değerlendirmek üzere diğer ilgili makamlarla etkileşimlerini arttırdığının teyit edildiği bildirilen açıklamada, İsveç Güvenlik Servisi'nin de şiddet yanlısı aşırıcılıkçı çevrelere karşı çalışmaları hızlandırıldığı vurgulandı.